Evet arkadaşlar, bugün gerçekten sizlere Yalın'ın pazar şarkılarını biliyor musunuz bilmiyorum. Pazar günleri genelde Instagram'dan Reels üzerinden
Kuş uçuşu buradan ne tutar oralar. Hani kapasam gözleri karşımda sen vardın.
tek gitarıyla şarkılar söylüyor Yalın. Ve
Hani aşkta mesafe yoktur falan tamam.
çok duygusal, çok naif şarkılar. Ben bu parfümü kesinlikle o pazar şarkılarına benzetiyorum Yalın'ın.
Ama dokunmak, sarılmak diye bir şey de var.
Bu parfümü bu kadar çekici hale getiren kesinlikle Kakule'dir diye cümleye giriş yapayım ben. İşin ilginç tarafı bu parfümün reformüle olmasının sebeplerinden de bir tanesi Kakule'dir. Nasıl yani, bir gariplik var değil mi? Evet. Hani şu bizim meşhur karton bardaklarda kahve satan bir firmamız var. Bizim dediğime bakmayın tabii, dünya çapında hani meşhur markadan bahsediyorum. Hemen hemen hepiniz o kahve markasının ne olduğunu anlamışsınızdır. İşte o kahve firması arkadaşlar dünya üzerindeki tüm kakule tarlalarını satın aldı desem bu durumda neye yol açıyor peki? Piyasada kakule bulunmamasına, bu da hem kakule fiyatlarının artmasına hem de bu kakule notasını laboratuvar ortamında üretmeye insanları zorluyor. Bizim bu parfümün ana kaynağı olan kakule de işte bu sebepten dolayı arkadaşlar reformüle oluyor. Uygun fiyatlı olmasını beklerken fiyatları yavaş yavaş yükseliyor. La Nuit de L'Homme tatlı bir yapıya sahip parfümdür. Bu tatlılık meyvelerden gelen değil, işte tam da bahsettiğim bu kakuleden gelen bir baharatlı tatlılıktır arkadaşlar. Jean-Paul Gaultier Le Male'i sevmeme sebep olan notalardan bir tanesi bu kakuledir benim işte. Bu kadar tatlı koku seve seve yakında şeker komasına girebileceğimi söyleyebilirim size. La Nuit de L'Homme şişesinin rengi hariç L'Homme'un diğer tüm parfümleriyle hemen hemen aynı görünmektedir. Lanuit gece anlamına geliyor. Bu yüzden Yves Saint Laurent bu flanker için daha koyu bir tema kullanmış. Silindirik şişeyi ele çok iyi oturuyor ve ağır altıgen kapağı gerçekten keskin bir yapıya sahip. Bu parfümün en önemli özelliklerinden bir tanesi sprey kısmı arkadaşlar, harika çalışıyor. Püskürtmesi çok çok başarılı. Orijinal olarak elimde olan parfümlerden bir tanesiydi ve koleksiyonumda olması gerekir mi? Kesinlikle olması gereken kokulardan bir tanesi diyorum ben. Bu parfüm 2020'de reformüle oldu arkadaşlar. Bu reformüle sonucunda sprey kısmı da aynı şekilde eski versiyonlar gibi daha iyi çalışıyor diyemeyeceğim maalesef size. Yani bu parfümden bahsederken hep iyi taraflarından bahsetmek istiyorum ama bu reformülasyonlar hepimize mahvetti kesinlikle. Parfümün üst notalarına gelirsek arkadaşlar, genelde orta notalarda tercih edilen kakule burada üst notalarda tercih edilmiş. Parfümümüzün orta notalarında bergamot, Virginia sediri ve lavanta bulunmakta. Alt notalarına geldiğimizde ise vetiver ve kimyon bulunmaktadır. Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme 2009 yılında piyasaya sürüldü. Bu mücevher sayılacak parfümün arkasındaki burunlar Anne Filippo, Pierre Verginge ve Dominique Ripon'dur. Telaffuzlara yine aldırış etmeyin. Şöyle söyleyeceğim telaffuzlarla ilgili.
Benim telaffuzlarıma çok laf ediyorsunuz. Ben de çok takılmıyormuş gibi görünmek istiyorum ama şöyle düşünün ya. Günlük hayatta BMW diye bir araba markası kullandığınız oldu mu hiç? BMW. Yani bildiğimiz BMW. Okunuş şekli BMW'dir arkadaşlar. Madem öyle, günlük hayatta da siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da Samsung telefonlarınız var ya, onun okunuşu nasıldır? Samsung'tır değil mi? Samsung Note 20 telefonun veya telefonun markası Samsung diyen kaç kişi gördünüz etrafınızda? Var mı öyle Samsung kullanıyorum ben diyen? WhatsApp diyoruz, Google diyoruz ya da Google normali. Bunu kullanan kaç kişi var etrafınızda? Bunları düşünmenizi istiyorum. Sonuçta mantık aynı yere çıkıyor mu? Çıkıyor. Amacıma ulaşıyor muyum? Ulaşıyorum. Siz de burada amacınıza ulaşıyor musunuz? Ulaşıyorsunuz. BMW, BMW. Neyse hemen hop bu konudan çıkıyorum. Demek istediğimi anladınız siz benim. Evet. Yves Saint Laurent La Nuit De L'Homme taze bir baharatlı kakule patlamasıyla açılmaktadır. Baharatlı kakule gerçekten harika kokuyor. Dediğim gibi benim en sevdiğim notalardan bir tanesidir bu. La Nuit de L'Homme'un en başında baharatlı yapıya sahip birazcık bir tarçın kokusu alabilirsiniz ama çok rahatsız edici bir yapıya sahip değildir bu. 10 dakika sonra bu koku tamamen kendini orta notalara bırakıyor arkadaşlar. La Nuit'in orta ve alt notaları oldukça erken ortaya çıkıyor. Bu kokuyu doğrusal tutuyor. Kötü bir şekilde mi? Tabii ki kötü bir şekilde değil. Çok doğru ve düzgün bir şekilde kullanılmış bence. Lineer ve doğru yapıya sahip giden parfümlerden bir tanesi. Parfümün orta ve alt notalara hemen geçmesinin sebebi de zaten kalıcılığının maksimum 2 saat olması diyebiliriz diye düşünüyorum ben. Kakule, lavanta ve bergamot bu parfümün ana oyuncularıdır diyebiliriz. Ancak gerçekte her notayı çok rahat bir şekilde bu parfümde ayırabilirsiniz arkadaşlar. Eğer koku burnunuzu geliştirmek istiyorsanız bu parfüm tamamen seçilmiş kaftan diyebilirim ben size. La Nuit de L'Homme, YSL La Homme'un biraz daha koyu versiyonu olarak tasarlandı diyebiliriz. Ve DNA'sı hemen hemen aynıdır. Yani sedir, vetiver ve bergamot bu parfümde de kullanılmıştır ama biraz daha yoğunlaştırılmış halidir diyebiliriz. Eğer bu yoğunlaşmış hali hissediyorsunuz, YSL La Homme kalıcılığı ne kadar? Yani gerçekten güzel bir soru. Aşağıya yorumlar kısmına yazın bence. Bu DNA bu kokuyu gerçekten eşsiz bir hale getiriyor ve sizi iltifat yağmuruna tutacak şekilde aromatik ve baharatlı bir başyapıt diyebilirim ben bu koku için. Şöyle bir şey var. Her büyük süper kahramanın bir zayıflığı vardır biliyorsunuz değil mi? Süpermen'in kriptoniti varsa YSL La Nuit de L'Homme'un da zayıf yanı performansı arkadaşlar. İlk 2 saat içinde La Nuit de L'Homme'un performansı idare eder. 2 saatin sonunda bu kokuyu alacak kişi sizin boynunuzu koklaması gerekir. O derece tene yakın kalıyor diyebilirim yani. 3 saat sonra bu kokudan herhangi bir eser cildinizde kalmıyor arkadaşlar.
Güzel ama dediğim gibi kalıcılığı çok zayıf olanlardan bir tanesi. Forumlarda La Nuit'in yeniden reformüle edildiğini ve en son partiden sonra performans kategorisinin biraz daha zayıfladığını belirtmiştim ilk başta. Yani YSL La Nuit De L'Homme bence en iyi ilk randevu kokusu adaylarından bir tanesi. Kadınlar bu kokuyu gerçekten çok seviyor ve çok seksi buluyorlar. Bu zayıf performansını değerlendirerek kullanmak istediğiniz zamanı, yeri vaktinde tercih etmeniz gerekir bence. Yani arabada hani tam performans almak için uygun zamanda vites değiştirmek gerekiyor ya. Bu kokuda da bence aynı şekilde bir taktik uygulamak gerekiyor. Ufak cep spreyleri var arkadaşlar. 25-30 liraya satılıyor internet üzerinde. Parfümü kullanmak istiyorsanız kesinlikle o cep spreylerinden almanızı isterim. Yani ilk randevuya gideceksiniz. Hanımefendinin gelmesine bir 5-10 dakika var. Bence çıkarıp bu parfümü direkt sıkabilirsiniz. Cebinizde bulundurun. Yoksa büyük şehirdeyseniz evden çıkmadan sıktığınız o yol trafik, yoldur, trafiktir. Gidene kadar bu kokudan hiçbir eser kalmayacaktır yani. Unutmayın, bu parfümü doğru zamanda doğru yerde kullanmak en önemli şeylerden bir tanesi. 2022 yılına girdiğimizde Yves Saint Laurent La Nuit De L'Homme bu performansına karşı bu fiyatı hak ediyor mu? İnternetten fiyatlarına baktım arkadaşlar da. Birazdan değineceğim ben. Ama bazı klasiklerinde mutlaka değişiklik yapmak gerekiyor. Bu parfümden de bence fiyat performans açısından birazcık vazgeçmek gerektiğini düşünüyorum ben. Benzetme ne kadar doğru olur bilmiyorum ama Cristiano Ronaldo ve Messi şüphesiz gelmiş geçmiş en iyi futbolcular arasındadır. Bu tartışma götürmez bir gerçek midir? Kesinlikle öyledir. Ama herkesin bir devri ve zamanı var diye düşünüyorum. Efsaneler mi? Jean Paul de efsane, Yves Saint Laurent La Nuit De L'Homme da efsane ama artık efsanelerin yerinin yavaş yavaş yeni kokulara bırakması gerektiğini düşünüyorum ben. Örnek size söyleyeceğim parfümlerden bir tanesi Carolina Herrera'nın Man Prive arkadaşlar. İlk tavsiye edeceğim kokulardan bir tanesi olacaktır size. Evet. Sonbahar kış için bir parfüm düşünüyorsanız ve La Nuit de L'Homme'dan biraz daha sıcak, biraz daha yeşil, biraz daha baharatlı, biraz daha pudramsı bir yapı arıyorsanız Prada'nın Black parfümü sizin için en iyi tercihlerden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum ben. Ancak biraz daha çok yönlü, taze, fresh bir koku arıyorsanız da Chanel Allure Homme Sport Extreme'i size tavsiye edebilirim ben. Bu parfümün açılışındaki portakal kesinlikle sizi kendisine çekecektir. Portakal kokusuna ben çok bayılırım bu arada. O yüzden Chanel Allure Homme Sport Extreme'i de denemenizi tavsiye ederim. Yani dediğim gibi Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme'un şu an için internet fiyatına baktığımda 1230 lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Bu fiyatın biraz daha üstüne ekleyip daha erkeksi yapıya sahip, daha güçlü bir açılışa sahip Mancera'nın Cedrat Bois'i bence daha iyi bir alternatif olacaktır. Dedikten sonra unutmayınız ki parfümünüz sizin imzanızdır arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.